Evet, yeni sorumuz. Bu sefer iki tane kuvvetimiz var bir bloğa. F kuvvetimiz yatay ile elli üç derecelik açıyla uygulanıyor şu tarafa doğru. F iki kuvvetimiz de düş, düşey, yani e, şey yatay doğrultuda bu tarafa doğru artı x yönü diyelim şuraya. Artı x yönünde otuz Newton uygulanıyor. F bir kuvvetimiz de on Newton. E, kütlemiz iki kilogram ve arada bir sürtünmemiz var. Şu blokla buradaki yatay düzlem arasında sürtünme katsayısı sıfır nokta üç olsun. Şöyle önce serbest cisim diyagramımızı çözelim, e, çizelim. Bir kere cismin ne tarafa hareket ettiğini öngörebilmemiz için şuradaki F bir kuvvetinin iki tane bileşenini bulmamız lazım. Yani bir şöyle bileşenimiz var. F bir x yatay bileşenimiz ve aşağıda şey yukarıdan aşağı doğru da F bir y düşey bileşenimiz var. Şimdi F bir x nedir? Ee, F bir çarpı kosinüs elli üç. O da nedir? F birimiz on. Kosinüs elli üç kaç?
Sıfır altı.
sıfır altı. Yani altı Newton.
Altı.
F bir y'miz kaç?
T T S
F bir y de nedir? F bir çarpı sinüs elli üç.
elli üç.
O da
On çarpı sıfır sekiz sekiz.
on çarpı sıfır virgül sekiz
Sekiz Newton.
sekiz Newton. Tamam mı? Şimdi biz e, serbest cisim diyagramımızı çizebiliriz. Şimdi biz biliyoruz ki sekiz Newton e, F X altı Newton bu tarafa doğru, F iki de sekiz şey e, otuz Newton. Dolayısıyla F iki ağır basacak. İvmelenmemiz X yönünde olacak. A bu tarafta olacak. Ama ondan önce şöyle bir e, dolayısıyla sürtünme kuvvetimiz ne tarafta olacak? Şöyle F S diyelim.
O da altı.
Şöyle sürtünme kuvveti. Şöyle serbest cisim diyagramını çizersek yukarıya doğru ne olacak? F bir Y. Şu tarafa doğru F bir X.
F
Bu tarafa doğru F iki.
F iki F
Ee, yukarıya doğru M var. Tepki kuvvetimiz.
Aşağı.
Aşağı doğru M G var.
M G.
Bir de bu tarafa doğru da
S
F
F S var. Şimdi bu kuvvetlerin hepsini analiz ederseniz e, cismin hareketini yani ivmesini bulabiliriz.
Sekiz.
Şimdi bellidir. E, bir kere neyi, neyi, bulabilir, neyi bulmamız lazım? E, F S, F sürtünmeyi bulalım. F S nedir?
Altı.
U N
Nü çarpı M, normal kuvvet. Şimdi burada normal kuvvetimiz nedir?
On.
Sıfır
E, M G, pardon, evet.
on iki
M G eksi F bir Y. Tamam mı? G'yi bu arada on alıyoruz. G eşittir on metre bölü saniye kare.
Biz bulduk.
E burada ne olacak? iki çarpı on eksi F bir y'miz kaç?
Sekiz.
Pardon, e, eksi değil, artı neden? Çünkü ikisi de aynı yöne doğru bak. Yukarıdan aşağı doğru, yani yardım ediyor. Daha da ağırlaştırıyor şeyi. E, artı F bir y'miz de sekiz.
Yirmi sekiz.
Yani yirmi sekiz Newton değil mi?
Evet.
E buradan ne yapacağız? yirmi sekiz e, F S ne olacak? yirmi sekiz pardon sıfır nokta üç çarpı yirmi sekiz, o da kaç ediyor?
Hmm.
Çarp bakayım. Ee, iki virgül sekiz oluyor. doksan olur. sekiz nokta dört mü?
Sekiz virgül dört.
Evet, sekiz virgül dört Newton. Tamam, şimdi bütün kuvvetleri bulduk. Şimdi M G'miz kaç? yirmi. yirmi Newton. Ee, F S'miz kaç?
Altı.
sekiz nokta dört. Burası otuz. F bir kaç? altı mı?
Altı.
Yani şimdi e, yatayda şimdi hareketi ivmelenmeyi yapan yatayda. Yatayda ivmelenmeyi sağlayan iki kuvvetimiz var. Onlar da nedir? Net kuvvet, şey üç kuvvet, sürtünme kuvveti var. F iki var, bir de F bir X var. E, dolayısıyla F net ne olacak? otuz eksi altı eksi sekiz nokta dört. Tamam mı? Bunlar negatif yönde ona, yani durdurmaya çalışıyor.
On beş.
Ee, bu da nedir?
On beş
yirmi dört, sekiz nokta dört çıkarsak sekiz çıkar on altı, on beş nokta altı mı?
On beş virgül altı. On beş nokta altı.
on beş virgül altı Newton. E, Newton'un ikinci hareket kanunundan biz biliyoruz ki F net eşittir M A.
Evet.
F netimiz on beş virgül altı eşittir iki çarpı A.
Yedi nokta sekiz.
O da A eşit ne olacak? yedi nokta sekiz.
Yedi virgül sekiz.
Birimimiz de metre bölü saniye kare.
Saniye.
Evet, bu tarz sorularda önce serbest cisim diyagramı, bütün kuvvetleri buluyorsun, sonra net kuvvetten hareketi buluyorsun.